Kalın bağırsak kanserinden korunma yolları. Ülkemizde hem kadınlarda hem de erkeklerde en sık görülen 3. kanser türü kalın bağırsak kanserinin en önemli özelliği sinsi ve sessiz olması. Bu nedenle hastaların en az 1/4'üne ilk tanı ileri aşamada konulabiliyor. Acıbadem Sağlık Grubu Gastroenteroloji Uzmanı Profesör Doktor Nurdan Tözün kolon kanseri ve kolonoskopi hakkında bilgi verdi. Beslenmenize dikkat edin. Kalın bağırsak kanseri sağlıksız beslenme ile doğrudan ilişkili. Özellikle aşırı yağlı yiyecekler, hayvansal yağ tüketimi ve kırmızı et ağırlıklı beslenme kalın bağırsak kanserini davetiye çıkartıyor. Salam, sucuk, sosis, pastırma gibi işlenmiş ve katkılı etten de kaçınmak gerekiyor. Sebze ve meyvenin yetersiz tüketimi sindirim sistemi sağlığını olumsuz etkilediğinden her gün yeterli ölçüde sebze ve meyve tüketmeyi ihmal etmeyin. Bol lifli gıda tüketmeye özen gösterin. Sigara ve alkolden kaçının. Günde 50 gram ya da daha fazla alkol içenlerde kolon kanseri riski içmeyenlere göre 1,5 misli artıyor. Alkolün yıkılması sonrası ortaya çıkan toksik bir kimyasal olan asetaldehit hem DNA'ya hem proteinlere zarar veriyor. Alkol ayrıca toksik oksijen türevlerinin oluşması yoluyla da DNA'ya hasar vererek kanseri tetikliyor. Alkolün bileşiminde bulunabilecek nitrozamin, fenoller, hidrokarbonlar gibi kanserojen maddelerin etkisini de yabana atmamak gerekiyor. Sigara ve alkol birlikte kullanıldığında kolon kanseri riski daha da artıyor. İçerdiği nikotin ve diğer toksik artıklar ile sigara kolon tümörünün büyümesine ve kanlanmasını artırarak hücre çoğalmasına yol açıyor. Özellikle karaciğer ve yemek borusu kanseri sigaranın alanına girmekle birlikte sigara metabolik artıkları aracılığıyla kolon kanserine hem zemin hazırlıyor hem de kanserli kişilerde tümörün büyümesini ve metastaz yapmasını kolaylaştırıyor. Fazla kilolardan kurtulun. Fazla kiloların sağlık düşmanı olduğu yapılan pek çok bilimsel çalışma ile kanıtlanmış durumda. Diyabetten kalp ve damar hastalıklarına birçok soruna yol açan aşırı kilo kolon kanserine de zemin hazırlıyor. Örneğin 5 kiloluk bir artış kolon kanseri riskini %5 artırıyor. Her gün en az 45 dakika tempolu egzersiz ya da haftanın en az 3 günü en az 30 dakikalık düzenli yürüyüş sağlıklı bir yaşam için olmazsa olmaz kurallardan. Düzenli egzersiz kolon kanserinden korunmada da büyük fayda sağlıyor.
Tarama testlerini yaptırın. Kolonoskopi ve dışkıda gizli kan testini 50 yaşın üzerindeki herkes yaptırmalı. Ailenizde kanser öyküsü varsa daha erken yaşta yaptırabilirsiniz. Birinci derece akrabanızda kanser olanlar varsa hastanın mevcut yaşından 10 yıl önce yaptırmaya özen gösterin. Çünkü ailede birinci derecede yakınınızda kolon kanseri olması kanser riskini 2-4 kat artırıyor. Kalsiyum ve D vitaminine dikkat edin. Kalsiyum ve D vitamininin kolon kanserini önlediği konusundaki çalışmalar çelişkili olmakla birlikte kalsiyumun bağırsağa toksik olan ikincil safra asitlerine bağlanarak onları ortamdan uzaklaştırdığı ve onların zararlı etkisini önlediği ileri sürülüyor. D vitamininin ise kanseri nasıl önlediği tam olarak bilinmiyor. Buna karşın kansere yol açan inflamasyonu baskılayarak ve hücre çoğalmasını önleyerek antikarsinojenik etki gösterdiği kabul ediliyor. Bu nedenle kalsiyum ve D vitamininizin yeterli olmasına dikkat edin. Stresten uzak durun. Gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Nurdan Tözün, her ne kadar stresin kanseri tetiklemedeki rolü tam olarak kanıtlanamasa da yoğun ve sürekli stres bağışıklık sistemini çökerterek hem enfeksiyonlara hem de kansere karşı direncimizi azaltabiliyor. Ancak bunu ispat edecek geniş çalışmalara ihtiyaç var. Diğer taraftan düzenli uyku da kanserden korunmada önemli rol oynuyor diyor. Kolon kanseri kolonoskopi sayesinde erken yakalanıyor. Kolonoskopi yaptırmanın erken teşhis için çok önemli olduğunu söyleyen Profesör Doktor Nurdan Tözün, 50 yaş üzeri ya da risk grubundaki kişilerin aile sağlığı merkezlerine gidip dışkı örneği vermeleri yeterli. Dışkıda gizli kanı pozitif olanlar kolonoskopi yapılmak üzere ilgili merkeze sevk ediliyor. Bu program başarılı bir şekilde yürütülüyor. Ancak toplumdaki farkındalığın yaygınlaşması gerekiyor diyor. Kalın bağırsak kanseri polip denilen iyi huylu tümörlerin zemininde gelişiyor. Bu poliplerin kolonoskopi sırasında çıkarılarak kanser gelişimi önlenebiliyor. Son yıllarda tarama programlarının da yaygınlaşmasıyla kolon ve rektum kanseri tespit edilen hasta sayısı artıyor. Kolon kanserinin sıklığının genç yaşlarda artış göstermesi üzerine tarama yaşının 40-45 yaşa çekilmesi de gündemde. Kolonoskopi kolon kanseri sıklığını %80 azaltıyor. Ancak yapan kişinin deneyimli ve ehliyetli olması, tüm poliplerin çıkarılması, bağırsak temizliğinin çok iyi olması şart. Ayrıca yeni aletlerle ve hastanın konforu sağlanarak yani sedasyon, uyutma ile yapılan işlem hiç de zor bir işlem değil ve hayat kurtarıcı kabul ediliyor. Kimler kolonoskopi yaptırmalı? 50 yaşın üzerindeki kişiler, ailesinde birinci derece yakınlarında anne, baba, kardeş, kalın bağırsak kanseri olanlar.
Daha önce kalın bağırsak, meme, yumurtalık veya rahim kanseri tanısı almış olanlar. Ailesinde kolon polibi, ailevi polipozis ya da ailevi non-polipozis kanser hastalıklarından biri bulunan kişiler. Daha önce kendisinden polip çıkarılmış olanlar. 8 yıllık kronik iltihabi bağırsak hastalığı bulunan kişiler öncelikle kansere yatkın olup düzenli taranması gereken gruplar arasında. Bu belirtilere dikkat! Karın ağrısı, makattan kan gelmesi, makattan gelen kan çoğunlukla hemoroide bağlandığından yanıltıcı olabiliyor. Bu nedenle mutlaka uzmana görünün. Dışkıda taze kan olması, bağırsak alışkanlığında değişme, normalken kabız ya da ishal olma, açıklanamayan kilo kaybı, kansızlık, baş dönmesi, halsizlik.